Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Büyük Türkiye oynuyoruz. Büyük Türkiye'ye devam ediyoruz. Hmm, bakalım. Balkanlara bakacağım. Balkanlarda ele geçirebileceğim bir devlet var mı? Yok. Hırvatistan'a saldırmayayım. Sırbatistan. Bosna Herse- Hersek'e saldıracağım. Hem toprakları iyi. Den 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 den. İşte geliyor özel harekat. Bu, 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 bu. Bekle, buradaki güce bakalım. Ay güç diyorum. Ayakkabı fabrikası yükselt. Bekle. Burada kaşınan bir devlet vardı. Bakalım gücüne. Evet, bir dahaki arkadaşlar video çekmeyeli çok oldu. Çünkü tabii ki de bir sorun çıktı. Aksaklık oldu. Özür dilerim. <laughs> Ben Rusya'yı ele geçireceğim arkadaşlar. Bu videoda Rusya'yı ele geçirmezsem ben en adi şerefsizim. Videoda da onu demek istemedim. Bakın, en adi şerefsiz. En adi.
O ne oyunu?
Oyun oyunu da. <laughs> Kuzenim var Kumsal. Onunla da video gelmiyor uzun zamandır.
Aynen.
Aynen diyor bir de.
Belki edit yaparım. Ben zaten edit yaparım belki.
Kazıklanacağım.
Bir edit yaparım.
Bir editör olarak editör yapıyor. Evet.
Evet.
Arkadaşımız editör yapıyor. Editör. Okay okay. <laughs> Öyle bir şarkı var. Okay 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 okay.
Ama
Okay okay okay. <laughs> Çok dandik şarkı ya. Aa, bir de o şarkıyı sevenler varmış. Bana seviyormuş şimdi. <laughs> Sustur şunu ya. Okay, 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 okay. Rusya'da şimdi petrol var. O kadar ma fabrika vardır yani.
Rusya'yı da ele geçirelim. Ben bu oyunu denediğimde şey yapıyordum. Şeyi ele geçirmiştim.
Ne?
İngiltere'yi.
Bu oyunun adı ne ki?
Nükleer atarak. Sana oyunun adını gösteririm, oynarsın.
Ben. Ama editini oynamak şu an. Şu an değil.
Evet, ablamız edit yapıyor.
Evet. Sizce kime edit yapayım?
Hı, adam arıyor. <laughs> Kime edit yapsam acaba?
Kime? Eh.
Ürdün'ün Ürdün benden güçlü. <laughs> Ürdün benden güçlü. Katar'a saldırsak mı be? Lan Katar ne zaman sömürgeydi? Gerçekten Katar ne zaman sömürge oldu? Lütfen bana söyler misiniz Katar ne zaman sömürge oldu diye. Katar ne zaman sömürge oldu? Şurada küçük bir devlet var. Orada küçük dişi bir şeysi var la. beş beş. Oo, ben bunu alırım da. Şimdi şimdi gücümü harcamayayım harcamayayım.
Arka planı kaldı.
Şu an arkadaşlar ezilmek istemiyorum Rusya'nın karşısında, yoksa geberirik. Tunus da vardı değil mi ya? Tunus da güçlü devlet. Fransa sen de her yeri işgal ediyorsun. Abicim özür dilerim abicim. İrlanda, Dandik, Avrupa. Ya değişim yapalım. Avrupa'daki devletler bizi döverler ama. Hemen buraya taşıyın lan. Bekle. Askeri üssü değişmiş Türkiye. Hı. Gelin ulan buraya. Gelin ulan buraya. Oğlum. Batırdım. Mısır'ı Mısır'ı keşfedelim.
Libya, Cezayir. Fas gel bakayım Fas. Fars mı? Fas mı? Ha, Fas'mış.
Alo.
Fas güçlü lan. Benden güçlü. Ama bu oyunda saçmalık var. Şimdi sömürge devletten daha az gücü oluyor ama daha nasıl sömürge olabiliyor ki? Anlamıyorum ya şu oyunu. dokuzu geçmem lazımdı ama. Asi güncellemesi İzlanda. Ana
Ya şurayı ayarlayamadım.
Bence benim çıktı. Abi bak benim çıktı.
yabancı güç Portekiz. Lan Portekiz sen Gürcistan'a ne edeceksin? Ne edeceksin lan şu Gürcistan'a? Gürcistan'a. Kaç istiyorsun lan? Kaç gücü istiyorsun? Altı istiyor tamam ya. Sinirimi bozuyorlar, paramı harcatıyorlar ya. Oğlum ittifak anlaşmaları yok mu ya? Ee, altın paramı üretme, kraliyet ordusu, Asi, yerel askeri güç, dış güçlere saldırı, asi saldırısı, askeri üssü değiştirmek, ticari ve karavana.
Olmadıysa boş verelim başka yerlere.
Ya bu oyunda şey yok mu ya?
Sabah.
Asıl sen. Ya şu oyunda keşke şey olsa be.
Okey.
Okey, okey, okey. Ela sesini kıs. iki, üç, dört, beş. Ratatata, Megan, Megan you. Rusya'yı ele geçireceğiz you.
Olmadıysa boş ver.
Friki tatati, friki tatata, friki tatati, friki tatata. Okey, okey, okey. Oğlum bir saatten önce gidiyorsun ya. Anneanne, anneanne. Aha, asilleri ezmişiz. Ah.
Dans et Rumale, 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 Rumale. Anane, anane, anane. Anane, anane, anane. Dans et Rumale.
Asılsın.
Evet arkadaşlar. Kuzenim TikTok çekiyor. Öğlen akşam. Dans et Rumale, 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 Rumale.
Hadi, hadi.
Rusya benim olacaksın. <laughs> Lan buradan anca gözüküyor. Dünyanın en büyük devleti ben olacağım. Bakın Afganistan'ı da ele geçirmişim.
Herhalde abi.
Dans et Rumale, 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 Rumale. Bakın. Burada var bir de Suudi Arabistan'ı keşfetmemişiz. Şurada bir devlet olmalı. Burada. Okey, okey, okey. elli yapmışım.
Ha, ben neyi unuttum? Ben de diyorum ki en önemli neyi unuttum?
Evet, kuzenim, ablamız edit yapıyor.
Evet.
Ablamız edit yapıyor, ablamız. Ablamız edit yapıyormuş ya.
Ben şuraya bakayım. Git sinek. İyi.
Dans et Rumale, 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 Rumale.
Aş, aş.
Anane, anane, anane. Rusya şimdi senin işin bitmedi mi?
Anneanne panane.
Okey, okey, okey. Sana bir nükleer atmıştım kardeş.
Evet bitti Rusya'nın işi.
İşte geliyor özel harekat.
Sil.
Nereden giriyorsunuz lan? Bizim donanma nereden giriyor ya? <laughs> Ya kardeşim siz oradan niye giriyorsunuz? Bak savaşı şuradan tam çok iyi izleyeceğim. Patırküte, patırküte, patırküte Rusya benim olacak. Patırküte, patırküte.
Evet, Rusya benim olsun lütfen.
Şu.
Lütfen. Rusya'yı bana verin. Abi bana Rusya verir misin? Rusya benim olsun ya.
Ne diyor?
Gerçekten baba.
Evet.
Rusya seviyor mu?
Koskocaman bir toprağım oldu. Ha ha ha.
Rusya seviyor mu?
Ela şaka yapıyorum ya. Elmas madenleri, petrol ürünleri ve petroller.
Ve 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 ve
Rusya.
ve ve ve
Artık dünyanın en büyük devleti benim herhalde.
Başka
Evet deme abi.
Evet.
Ve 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 ve
sabah, öğle ve
Hemen Tunus'a saldır.
ben
Ya kalp attın ya.
Dalibla bir şey bir şeysine de saldıracağım. Evet, kazandık.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Abi güldü.
Ha ha ha, çok güldüm. Şu Erdoğan muhabbetini lütfen kaldırın ya.
Erdoğan.
Dandik Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ha, Erdoğan. Ha. Aha.
Erdoğan daha güzel.
Madagaskar'da keşfedelim Madagaskar.
Erdoğan en güzeli. Erdoğan daha güzel.
Aha. Yok Keldoğan.
Evet, Erdoğan diyeceğiz.
Kahve çekirdekleri. Evet arkadaşlar.
Selam.
Savaşı buru.
Seni seviyorum ama tüm dünya duysun. Dilerim de Allah'tan.
Kardeş. Sen gidip
Dilerim Allah'tan ömrüm.
Tunus'a mı saldıracaksın? Kim saldıracak Tunus'a? Şerefsiz Avusturya. Avusturya mı? Küfür edeyim Avusturya'na ya. Oğlum dibimizdeki Avusturya. Duydum. Yabancı güç Tunus'a.
Edit hazır mı? Bir izleyeyim ben başta.
Hemen İzlanda'daki baskını durdurmak için. Az hızlıca geç.
Niye?
Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bekle lan, kaydedeyim. Evet.